Üniversite kapısının önünde ayrılalım diyen gence gidiyoruz. Ayrılıyor o an ondan. Topukları yırtıla yırtıla gidiyor eve. Eve geldikten sonra başlıyor ama bütün mevzu. Fırlatıyor çantasını salonun tam ortasına. Oturuyor masanın köşesine. Elinde bir kalem, bir kağıt, silgi bile yok o gün, öyle güveniyor derdine. Ağlıyor da bir taraftan. Çok yazıyor, çok. Yaşadığı her şeye
Bitmek bilmez.
Hayatımın sonuna kadar seni seveceğim. Tamam mı?
Geceler boyunca unutma beni, unutama beni.
Bunu sakın aklından çıkarma.
Ayrılığın acısını kalbinde duyunca unutma beni, unutama beni.